Merhaba arkadaşlar. Bugün şu götten deniyoruz. Ama şu götten. Bak şu götten deniyoruz. Şimdi açalım. Şimdi açıyorum. Bak şöyle. Arkasında da şöyle. Neyse bak. Açıyorum. Hatta şuradan. Şöyle estağfurullah bir gel bir elime. Şöyle. Şu götten. Şimdi bu paketi de açacağım. Bir açamadım ya. Aa! Böyle arkadaşlar. Bir dakika. Tadına bakıyorum şimdi. Şimdi tadına bakıyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu götten deniyorum. Bak şu götten deniyorum. Şöyle. Altında hiçbir şey yok. Allah. 100 TL verdim, hiç değmez bence. Almayın. Alacaksınız gidin Ülker'in normal sütlü bol çikolatalı. Alın, daha güzel. Hadi bay bay.